Olacak.
Bir bahane olacak.
Kuzu keselim.
Sohbet bahane olacak yani.
Olacak.
Kuzu yetmez abi.
Abi işte sözüm var şimdi.
Şimdi şu pandemi geçsin de bakıyor başkanım.
Tabii vekillerimiz de var da.
Orada yaylada şey yapacağız. Kuzu çevirecek inşallah.
Evet.
Geçenki gibi mi?
Heh.
Nasip kısmet inşallah.
Saptama yiyeceğiz orada.
Ya şimdi saplama kırda olmaz o da
Aklıma da yeriz, hepsini yeriz.
Taplamayı başkanımız yapar ya.
onu, onu ayrı bir zaman ederiz nasip olursa.
Belediye başkanımız yapar onu.
Yalnız başkanımın şeyimiz var yani, borcumuz var.
Estağfurullah.
İnşallah bir yakın zamanda öderiz yani. Sağ ol başkanım, biz memnunuz.
Allah razı olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Başkanım hiçbir zaman kırmaz.
Evet.
Belediyemizi de, beldelerimizi de her zaman koruyup kolluyor sağ olsun. Kendisine o yönüyle de teşekkür ediyoruz.
Bu olduğum bölgeydi. Allah razı olsun. Dinar'ı neredeyse sokak sokak bilecek dereceye geldik. Tabii kongreden sonra kongreye katıldık ama hayırlı olsuna gelememiştik başkanımıza. Yerel seçimlerden sonra Nihat Başkanımızı ziyaret edememiştik. Araya pandemi girdi. Bunu, bunu atlatalım, ondan sonra gidelim istedik.
İşler girdi.
Tabii bir Haziran itibariyle biraz normalleşmeye başlayınca bugün de gene program var ama artık dedim hani bunu şey etmeyelim, dört ilçemiz kalmıştı. Buralarda ziyaret edelim, arkadaşlara hem muhabbet edelim hem hayırlı olsun yeni görevleri diye düşündüm.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz.
Ee, sizlerden Allah razı olsun.
Sizlerin de hayırlı olsun inşallah.
Ee, ev sahipliği yaptınız, kabul ettiniz.
Belediye meclis toplantımız da var. Vakti varsa orada da ağırlayabiliriz yani şu an dörtte.
Önerge falan verecekse verelim biz. <laughs>